Kemal Kılıçdaroğlu. Gördüğüm kadarıyla Cumhurbaşkanlığı adayı olarak kendini görüyor net bir şekilde ki hamlelerini de açıklamalarını da böyle görüyoruz. Ya Türkiye 2010'dan bugüne kadar bir yıl seçime girmişsin. Alabildiğin oy %26'larda en yüksek olarak. %50+1 alacaksın. Tarihinde böyle bir şey yok. Olsaydı zaten olmuş olurdu. İşte 2018 seçimlerinde Muharrem İnce partinin adayı olarak çıkarmışsınız. 30.6 aldı oy. MHP'li ittifak yapmışsın. 38.8 aldığınız oy. Neden Kemal Kılıçdaroğlu ısrarla adayım diyor ve ki yeni açıklaması 6 siyasi partiden biri olacaktır. Başkası aday olmayacaktır. Neden diyor? Ben kendi düşüncemi isterseniz iki nokta koyarak söyleyeyim. Eğer Türkiye'de Erdoğan'ı yeniden kazandırmak istiyorsanız karşı tarafın adayını belirlemeniz gerekir.
Katılıyorum size. Ben Kemal Kılıçdaroğlu o treni çoktan kaçırdı, adaylık trenini. Şimdi iki nedeni var. Ya dediğiniz gibi egosuna yenik düşüyor. Bir daha koskoca Türkiye'nin yıllardır ana muhalefet partisinin genel başkanı olarak 2000
Olsa muhalefet 60, bir de muhalefet 60 gözüküyor. Yani atıyorum yani.
ama gözüksün, istediği kadar gözüksün.
Yani onun nasıl oynanacak?
O Kılıçdaroğlu'nun oyu değildir o. 2010'da gitti Ekmeleddin İhsanoğlu diye bir adamın peşi.
14.
2014'te
2014.
10 Ağustos 2014 doğru. İhsanoğlu'nun peşinden koştu. 2018'de Gül'ün peşinden koştu.
Mecburen İnce'ye çıkar. Koştu.
Çatı adayı yapalım diye.
Akşener karşı.
Meral Akşener direkt dik durmasaydı bravo.
Kılıcını çekti olmaz dedi.
Evet. Şimdi bütün bunlar bana bir anlaşmam var arkadaş. Erdoğan'a tepsi içinde sunmak, ikram etmek başkanlığı. Yani Ekmeleddin İhsanoğlu kimdi Ali Bey ya? Türkçe konuşamayan bir adam. Son yılların en hitabeti güçlü, kitlelerle diyalog kurabilen, en pragmatik, meydan, miting tecrübesi sonsuz bir Erdoğan'ın karşısına iki kelime konuşamayan İhsanoğlu'nu çıkarmak neydi ya? Tepsi, bravo, Erdoğan kazandı.
Kazanmasını istiyorum demektir. Evet.
Gül'ün peşinde koşmak nedir ya? Sen kendine sosyal demokrat diyorsun, çatı aday, mata aday gidip de Abdullah Gül'ün ha Hoca Ali ha Ali Hoca tipinde bir siyasi İslamcıyı Erdoğan'ın karşısına çıkarmak. Bu da adeta ikram etmekti. Şimdi kendisi çıkarsa yine ikram etmek olacak. Ben size söyleyeyim bunu.
Benim yani Cem Bey, benim aklıma gelen tek bir şey şu. Yani bugünkü konjonktürel durumda işte Ukrayna-Rus savaşı.
ve Orta Doğu meselesi, yine Balkanlar, hemen bulunduğumuz Ermenistan, Azerbaycan coğrafyasına doğru, Afganistan coğrafyasına doğru bakınca şöyle bir gerçeklik bakıyor. Batı Erdoğan'la yürümek istiyorsa, yani böyle bir karar tırnak içinde alınmışsa, Erdoğan'ın da karizması öyle ya da böyle çizilmişse, içerideki işlerin iyi gitmemesinden dolayı oy durumu kötüyse, öyle bir şey yapmalısınız ki karşısına toplumun yeniden Erdoğan'ın etrafında kümelenebilecek ya da muhalefetin lanet olsun deyip sandığa gitmeyeceği bir aday belirlemeniz gerekir.
Aday belirledim. Doğru, katılıyorum size.
Ben böyle bakıyorum. Başka türlüsü mümkün olmaz bunun yani.
Şimdi bakın benim bakış perspektifimde şöyle. Türkiye'nin siz de dediniz yaklaşık 65-70'i sağ muhafazakar. Doğru mu? Tarih onu gösteriyor.
Kesin 70, ben hatta 65'e 35 diye bakılabilir yani buna.
Ha. Aynen 60, 30'a 70, 65'e 35. Bravo. Şimdi o zaman Millet İttifakı bir çatı adayı çıkaracaksa veya ikinci tura kalacak bir aday olacaksa ben bu adayın sağdan oy alabilecek sol tandanslı bir aday olması yerine soldan oy alabilecek sağ tandanslı bir aday olması gerektiğine inanıyorum. Bir.
Solu peşinden sürükleyebilecek.
İkincisi, efendim?
Yani şey, mutedil bir adam olacak yani.
Yani mesela Mansur Yavaş nasıl aldı?
Olabilir.
Solun desteğiyle sağ tandans.
Kürtlerin de oyunu alarak aldı.
Kürtlerin oyunu, o apayrı bir konu. Onu da alabilecek.
O da aldı. Ankara'da o da aldı.
Ha, bravo. Onun için bir buna inanıyorum. İkincisi Millet İttifakı çatı aday çıkaracaksa, o altı adaydan bir tanesi falan filan çıkacaksa önce şuna karar verecek. Bunu teşbih yani benzetme yaparak anlatmak istiyorum. Sezer tipi, Ekmeleddin İhsanoğlu tipi, hani görünüşte sembolik devleti temsil edebilecek yetenekte ama hiçbir siyaset kültürü, miting meydanı, hitabet kültürü olmayan bir bürokrat, bir akademisyen, bir hukukçu türü bir adam mı çıkaracaksın?
Yoksa popüler, karizmatik
Yoksa çıkıp da miting meydanında Erdoğan ne derse ona çat cevap verebilecek, dişe diş, başa baş, evet bunları da söyleyerek böyle bir adayla mı kazanabilirsin?
ya da yapabilecekleriyle söyleyerek
Sen önce bunu masaya yatırman lazım. Millet İttifakı olarak. Ben ikincisinden yanayım. Yine beynim ve kalbim bir şey daha söylüyor bana. 2023 Cumhuriyet'in 100. yıl dönümünde halk tarafından seçilmiş ilk kadın cumhurbaşkanı bana çok hitap ediyor.
hemen cümlenizi hemen iki nokta daha koyayım ya da nokta koyayım.
Buyurun.
6 siyasi partiden biri olacak dediğinde oradan Kemal Kılıçdaroğlu çıkmaz, Meral Akşener çıkar.
Ben de onu desteklerim zaten.
İşte bak açık söyleyeyim, benim gördüğüm çünkü oradaki Millet İttifakı'nı oluşturan, yani Meral Hanım'la Kemal Kılıçdaroğlu'nu kenara ayırırsan 4 siyasi partinin tercihi Meral Hanım olur.
Yani yaptığım tanıma evet. Evet. %100 katılıyorum size.
Ve Kemal Kılıçdaroğlu kendi tuzağına düşecekmiş gibi geliyor bana.
Onun içindir ki diyorum ki Meral Akşener partisini çakma bir MHP, milliyetçi muhafazakardan kurtarıp Demirelvari, Özalvari bir merkez sağ parti haline getirip Güneydoğu seçmenine de hitap ederek empati, HDP'yi ağzına almasına gerek yok.
Ona itirazınız var, evet. Sağ parti. Liberal kimlikli. De hitap edebilir. Almasın, önemli değil ki.
Kimse alamaz bu dönemde. Anayasa Mahkemesi'nde dava devam ederken kimse gidip de HDP ile resmen flört edemez.
Kapatma kararı çıkabilir çünkü.
Ama orada bir 6,5 milyon seçmen var.
Altında kalır. Kürtler var sonuçta.
Kürtler, Trakyalı ne yaşıyorsa Güneydoğulu onu yaşıyor. Ekonomik sorunu da yaşıyor, demokrasinin rafa kalkmasını da, hukuksuzluğu da, Türkiye'de kim ne yaşıyorsa Güneydoğu.
Kültürel.
Onun için İYİ Parti'nin orayla empati kurmaya başlaması gerekir.
Çünkü benim şöyle bir olayım var. Yani şimdi <clears throat> ya aldığım bilgiler var. Bazen çok şaşırtıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun etrafında bir kadro var. Bu kadro Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını pompalıyor. Bunun bir kere iki nedeni var. Bir tanesi şu: Kemal Kılıçdaroğlu giderse partinin yönetimine geliyorlar. Ve Kemal Kılıçdaroğlu gitse de liste belirlemekte etkili olacak. Önleri açılıyor. Ve inanın aldığım bilgi şöyle bir bilgi. Ya CHP içerisinden aday olabilecek insanlarla, siyasetçilerle ilgili belge vermekten aleyhine haber yaptırmak için görüşmeler yapıldığını biliyorum Cem Bey. Nasıl bir kafa bu?
Ya
Bakın çok net söylüyorum bunu. Yani bir gün açıklayacağım bunu. Alenen kaynağıma <laughs> ayıp olmasın. Ya kafayı mı yediniz? Ne istiyorsunuz yani? Valla benim Kemal Kılıçdaroğlu her adaylığını telaffuz ettiğinde ben diyorum ki Erdoğan'ı seçtirmek için söylüyor karşım. Başka bir izahı falan yok bu işin.
bana da başka insan gelmiyor. Yani geçen iki seçimdeki davranışları, aday Muharrem İnce'yi ateşe atması. Şimdi mesela bakın Muharrem İnce ya,
İstedi o ya. Ateşe atılmayı istedi o. Yanmak istedi yani.
hayır. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun bir hatasını söyleyeyim mi size? Büyük Kongre'de Muharrem İnce'yi seçimden sonra ya bir onore et Büyük Kongre'de ya. O kadar aday olmuş adam, uğraşmış, şey yapmış, senden başarılı olmuş, partinden daha çok oy almış. Bir alkışlat Büyük Kongre'de ya. Bir al yanına otur, birlikte çık. Bu benim Cumhurbaşkanı adayımdı.
Onur et canım.
Onore et.
Arka koltuğuna gönderiyor onlar yani arkasını.
Yalova diye en arkaya tuvalet çıkışının yanına oturtmak.
<laughs> He yani. Yanında otur, sağ tarafında oturtur.
Ya, kim olsa içerler bunu. Adam o kadar uğraştı, çabaladı. Ve iddiaları da var. Doğru yanlış bilmiyorum.
Benim başka bir şey söyleyeyim Cem Bey.
Buyurun.
Ben Muharrem İnce gibi siyasetçilerin nasıl ki Ekmeleddin İhsanoğlu diyorsanız farklı bir şekilde Muharrem İnce gibi siyasetçilerin de Erdoğan'ın seçmen kitlesini konsolide edecek siyasetçiler olduğunu düşünenlerdenim. Ya ben bir şey düşünmüyorum ayrı bir ama şey açısından okuma yapınca yani siz o büyük mitingler, Milyonları topladığınız mitingler ve aynı zamanda Erdoğan'ı karşınıza alıp konuştuğunuzda o zaman onun seçmen kitlesi otomatikman oy vermeyeceği düşünen seçmen kitlesi bile Erdoğan'ın etrafında kitlen, evet, konsolide ediyordu.
Peki kimi düşünüyor? Nasıl bir siyasetçi çıkması lazım? Kenetleniyor diyorsunuz. O zaman Erdoğan'ı eleştirmeyecek bir aday mı?
Ben niye Erdoğan'ı eleştirmek yerine şöyle bakıyorum Mansur Bey ya da mesela ben İstanbul ve Ankara iki büyük şehrim yok iki büyük şehri şöyle görüyorum.
Ha, anladım. Anladım.
Erdoğan'la yarıştı bu iki insan, Mansur Bey de Ekrem Bey de. İkisi de yani yoksa kiminle Binali Bey'le ya da Ankara'daki adaylar yarışmadı.
Anladım. Anladım. Doğru.
Yani siyasetteki olay şu, yok saymak birincisi bu ya da varsayarak onunla aynı polemiği yapmak belki yani.
Anladım. Bu da bir taktik. Bu da bir taktik. Tamam.
Çünkü önemli olan seçim kazanmak, toplumu kucaklamak değil mi bu ülkede?
Bu da güzel.
Muhafazakar seçmenin 70'e 30, 65'e 35 olduğunu söylüyorsak o zaman bu muhafazakar seçmene de dokunabilecek, ruhunu okşayabilecek. Çünkü o da ekmek sorunu yaşıyor, o da geçim derdi yaşıyor, o da kimlik sorunu yaşıyor, o da hukuk, adalet meselesi yaşıyor.
Tabii bir olasılık daha var.
Burada
Yeni rejimde iki pusula var. Şu olasılık da olabilecek bir şey. Bir ittifak Cumhurbaşkanlığını kazanıyor, öbür ittifak meclis çoğunluğunu kazanıyor.
dengeyi oluşturur Türkiye, acayip bir şey olur.
O, güzel, güzel olur.
Ben onu olumlu bulurum mesela, onu söyleyeyim.
Hele hele parlamentoyu kazanan ittifak 360 üzerinde milletvekili çıkar.
400'ün üzerinde gelirse.
Allah o gün vay haline o Cumhurbaşkanı seçilmiş adamın.
Bitti.
Bitti.
Noter işte.
İşte al sana de, kuvvetler ayrımı, denetleme, dengeleme. Evet, çok güzel olur. O da bir olasılıktır. <laughs> Tadından yenmez.
İzleyicilerimizin okuyucular eski gazetecilik alışkanlığıyla söylüyorum. Atilla Bayfidan, altılı masa tamamen Mansur Yavaş'ı engellemek için. Mansur Yavaş'ın potansiyeli 6 kişi artı 20, gerçek demokrasiden korkuyorlar çünkü halk desteği yok demiş. Böyle bir yorum yapmış izleyicimiz. Ben Mansur Yavaş ya da değil ama ben mesela siyasi şöyle de okuyorum. Şimdi düşünseniz ya, Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı seçtiniz. Siz İYİ Parti'nin genel başkanısınız. Doğal olarak CHP'nin başına daha dinamik, daha genç biri gelecek ve öyle ya da böyle İYİ Parti'de, CHP'de belirli bir seküler seçmeni. Niye onu şeye kabul etsin ki, Meral Hanım kabul etsin ki ya da Kemal Bey kaybetti. Yani işin bir de bir şey daha görüyorum. Bu Cumhurbaşkanlığının seçimini kaybedildiği gün ben muhalefet partilerinin hiçbir genel başkanının kalabileceğini düşünmüyorum. Ve belediye başkanlarının da bir daha böylesine bir 2019'da olduğu gibi de kazanabileceklerini de düşünmüyorum.
Olabilir.
O ruh halinin apayrı bir Türkiye kuracağını düşünüyorum Cem Bey.
Ben bir şey daha düşünmüyorum. Seçim dönemi yaklaştıkça bu altı partinin balayının biteceğini. Çünkü şimdilik başlıklarda lay lay lom dönemi yaşıyorlar. İşte
Kartı çekebilirsiniz.
şey düştü.
İşte demokrasinin temel ilkeleri, hukuk devletini geri getireceğiz, kuvvetler ayrımını yeniden yapacağız falan filan.
Çok güzel.
Bunlar ana başlıklar. Gel kardeşim, altı parti biz senle bir ekonomik sistemden bahsedelim. Bir 10 milyona yaklaşan kayıt dışı mültecilerden, sığınmacılardan bahsedelim.
Ne yap?
Gel bir eğitim sisteminden bahsedelim.
Sağlık sistemi.
Öyle değil mi? Sağlık sisteminden bahsedelim. Yani Suriyeli mültecilerle Davutoğlu'yla İyi Parti aynı frekansta anlaşabilecek mi? Ekonomik sistemde, programda Babacan'la CHP anlaşabilecek mi?
Babacan'la CHP.
Zorunlu din dersi, yani sokaktaki adamın konuştuğu konulardan bahsettikleri zaman, detaya indikleri zaman bu balayı devam edebilecek mi? Etmezse nasıl olacak? O da büyük bir soru işareti.
Burada şöyle bir şey var Cem Bey, yani <clears throat> siyasetin içerisinden gelen birisiniz. Aslında bu şunun böyle şöyle bir olumluluğu da yok mu? Yani Türkiye'de hep işte bir mutabakat olsun, toplumda demokrasi uzla.
Tamam, başımın üstüne yeri var.
Burada bu altı partinin bir arada uzlaşını bugün iktidar olmadan kurmaları da çok büyük bir olay değil mi Türkiye için?
Gurur duyuyorum. Gurur duyuyorum bundan. Yani Kılıçdaroğlu'nu da burada tebrik ediyorum.
Kesinlikle böyle bir mimari bu işin, yani hiç tartışma.
Ha, yiğidin hakkını, yiğidi öldür, hakkını yeme. Şimdilik bu gidişat mükemmel. Onun için bence bu altı parti nasıl anlaşabildikleri deklarasyon üzerinde bir heyet kurmuşlarsa bu altı parti anlaşamayacakları konuların üstesinden nasıl geleceklerine dair de şimdiden bir çalışma yapmaları lazım. Bir komisyon kurmaları lazım. Arkadaş bak, açık açık konuşalım Deva. Ben ekonomide işte kamulaştırmayı, onu bunu savunuyorum. Devletin daha çok ekonomide, sen kamu. Burada bu anlaşmazlığı nasıl, ortak noktayı nasıl bulabiliriz?
Ortak yol.
Çünkü eninde sonunda biz bunu tartışacağız.
İktidara geldiklerinde beraber yöneteceksiniz.
Aynen. Benzeri konularda da bütün bu altı parti bir araya gelerek Saadet'iyle, Devası'yla, Davutoğlu'yla, İyi Partisi'yle falan, hatta ve hatta farz edelim ki Anayasa Mahkemesi HDP'yi beraat ettirdi. O zaman kapanın elinde kalacak HDP. Herkes baş tacı yapacak. Aklandı diyecek. Hemen Erdoğan atlayacak bu konunun üstüne.
Ben arka planda 40 tane masa kurulduğunu düşünenlerdenim Cem Bey.
MHP'yi önemsemeden. Yani olabilir.
Yani bana kim neyi anlatırsa anlatsın yani bu konuda.
Ya olabilir.
Siyaset öyle gördüğümüz yerde olmuyor, sahnelenmiyor yani.
Yani çözüm, Kürt sorununun çözümü. Peki gelin altı parti bunu da hazırlayın ki yarın bir gün HDP beraat eder, suçsuz bulunur.
Veya sadece şeyle biter dava. Hazine yardımı kesintisiyle biter, kapatılmaz. Birkaç kişiye yasak gelir, öyle biter dava.
Öyle de olabilir.
Evet.
O anayasa gereği de öyle olması gerekiyor zaten.
Davanın olması gerekir.
Çünkü siyasi partilerdeki kişilerin eylemlikleri kişilere bağlar diye bu AK Parti'nin kapatılma durumu gündeme gelince yasada öyle bir yasa değişikliği yaptılar.
Aynen öyle. Suç kişiseldir. Ben barbar bağırıyordum o gün. Aynen. Şeyim vardır benim, hatırlıyorum, beyanatım, basın bültenim. O zaman Twitter var mıydı yok muydu? AKP'nin masası sandalyesi mi suç işlemiş ki sen bunu laiklik karşıtı eylemlerin odağı olmaktan ceza kestin, suçlu buldun.
Ki kişilerin üzerine bakıyor. Evet.
Ceza verdiysen suçlu buldun.
Bir üye farklı karar alsın. Bugün AK Parti yoktu tarihte yani.
Aynen, aynen, aynen.
<laughs> Ya da hepsi siyaset yasaklı ilan edilecekti.
Öyle kesinlikle.
Şimdi ısrarla soruyorsunuz, diyorsunuz ki ya niye Kemal Kılıçdaroğlu'na karşısınız? Bu bizim düşünce, ben böyle düşünüyorum. Cem Bey de böyle düşünüyor. Siz kazanabileceğini düşünüyorsunuz ama tarih denilen bir şey var. Yani 2010 yıl 2022 yapılan seçimler. CHP'yi çekin bir kenara. Kılıçdaroğlu'nu çıkarın aday olarak bakalım yüzde kaç alacak? Bir de böyle bakmak gerekiyor. Yani adayların karizmasına böyle. Erdoğan'ı AK Parti'den çekin. Cumhur İttifakı'ndan da çekin. Bu ülkede her koşulda %40 oyu var kardeşim. Bu gerçeği görün yani. AK Parti MHP olmadan.
Hayır abi, bu futbol maçı değil, tavla oyunu değil kardeşim.
<laughs> Yani. Ha. Akıl meselesi yani.
Yani gerçekleri görüp rasyonel, objektif düşüneceğiz.
Analiz yapacaksın.
Bu 85 milyonluk ülkenin şeyi, geleceği aynen öyle.
Geleceği yani.
Ben partizanlık yaparak konuşmuyorum.
Ya Kemal Kılıçdaroğlu seçilirse de seçilsin benim şeyim ama ben diyorum ki ya seçilemez yani, gördüğüm gerçek çevremde ben CHP seçmeninin en az %2'sinin bile Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermeyeceğini düşünüyorum.
Yoksa vermeyeceğim.
Ya Ekmeleddin İhsanoğlu aday olduğunda tıpış tıpış gidip oy kullanacaksınız demişti Kılıçdaroğlu.
Şezlong'dan kalkmadım mı?
Söyleyeyim size, Türkiye tarihinin en düşük katılımı seçimi yaşandı.
Evet, tabii. Ya.
%74 seçime katılma. O seçimlerde 2018 seçimleri gibi %86 civarında seçime katılma olsa Erdoğan birinci turda seçilemiyor zaten.
Tabii.
Şimdi onun için realiteyi böyle okumak gerekiyor.
Ben size bir şey daha söyleyeyim. 2014 Ağustos'unda yapılan o seçimde Erdoğan siyasi kariyerinin en zayıf döneminde 2013'te 17-25 olmuş.
Evet.
Savunmada tape, mape, montaj, sabotaj, kabotaj bilmem ne.
Kamuoyu algısı var.
Savunmadayken sen onun en zor döneminde karşısına Ekmeleddin İhsanoğlu diye bir adamı çıkarıyorsun.
İşte bugün de en kötü dönem aynı olayı böyle okuduğumuzu söyleyeyim.